Merhaba arkadaşlar. Şimdi takipçi dostlarımız arasında aşka dair daha çok açılım yapmamı isteyen bazı dostlarımız oldu. Şimdi zaten her ayın başında e, tüm burçların ilişki seti açılımlarını paylaşıyor olacağım. Zamansız okuma videolarının içine de serpiştiriyor olacağım bundan sonra. Söz. Bir de bugünün mesajı e, döngülerinde arada aşka dair mesajlar da alalım diye düşündüm. Şu an için e, böyle bir çözüm yarattım. Bu kadarlık bir çözüm yarattım. Onun dışında takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için aşka dair günün mesajı enerjilerini talep ediyorum. Şimdi öncelikle her iki kişiyi de ilgilendiren enerjileri alacağım. Ondan sonra e, şuradan şurada tek başına çıkıyor, bunu da alalım. Hı. Doğrulama alalım birer tane de. Şunları alacağım. Böyle olmak zorunda değil ama bazıları için e, su ve ateş elementi birleşimi bir çift olabilir burada. Ama öyle olmak zorunda değil. Her türlü enerjileri değerlendiriyor olacağız, izah ediyor olacağım. Burada bir enerji çarpışması var, bazı kararsızlıklar var, değerlendirilmesi gereken mevzular var. Hepsini izah ediyor olacağım. Şimdi öncelikle e, sizin için bir tane enerji isteyelim. Günün mesajı aşka dair bu grubun sahibi dostlarımızın enerjisini talep ediyorum lütfen. Spesifik olarak bir tane enerji talep ediyorum. Bu grubun sahibi dostlarımızın şunu alacağım. Çatışma ve kaos. Okey. Zaten görülebiliyor burada. Ee, ve de ayna partnerlerin enerjisini talep ediyorum. Lütfen. Bir dakika arkadaşlar. Çok kararsız kalıyorum bazen. Ayna mesajı nedir?
Evet, geçmişin bagajlarını geride bırakması gereken bir partner var taraf karşınızda. Yani geçmişten gelen bir takım e, duygu kalıpları, düşünce kalıpları, işte geçmişte olan mevzuları e, mütemadiyen e, dile getirmek, geçmişte takılıp kalmak, geçmişin bagajları var burada. Bunların alandan çıkması gerekiyor. Buraya baktığımızda e, evet burada çatışma ve kaos enerjisi var ama nihayetinde bu sona erdiğinde güzel bir şeyler açığa çıkabilir. Onları zaten kitap, hadi önce onları okuyalım. Önce onları okuyalım. Onun üzerinden ilerleyelim. Burada zaten bir karakter çatışması, bir şeyler görülebiliyor. Önce sizinkini okuyalım. Çatışma ve kaosu. Ee, otuz üç değil mi? Dik başlılık sizi bir zıtlaşma içine sokuyor. Sürekli haklı olma ihtiyacı sadece içinizin derinliklerinde çözülmesini istediğiniz çatışmanın uzamasını sağlayacaktır. Bu değerlerinizi, benlik duygunuzu, sizin için gerçekten önemli olanları öğrenmeniz için bir fırsat. Bazı şeyler tartışılmazdır. Eğer bu doğruysa savaşmaya gerek yok. Bu fırtınalı duyguların içinden geçip büyüklük göstermenin bir yolunu bulabilir misiniz? Yakında ortalık sakinleşecek ve öncekinden çok daha iyi bir yerde olacaksınız. Çünkü fırtına ardında ışıl ışıl parlayan yeni bir gelişme yolu bırakarak geçip gitmiş olacak. Eğer bu zamanı yapıcı kullanırsanız her şey aydınlanacak ve heyecan verici bir hal alacaktır. E, partnerinizin tarafındaki enerjiyi de okuyalım. Anlaşmazlıkları giderme, kendi hayatınızı derleyip toparlama ve düşündüklerinizi söyleme zamanı. Yeni bir enerjiyle bir bahar rüzgarının esebilmesi için eskileri bir kenara bırakın. Bu ilişkiyi temizlemek için dinamiklerinizin bir envanterini yapmak ve size ait olanları ve olmayanları görmek için mükemmel bir zaman. Herkes yanında bir bavul getirir. Yanınızda getirdiklerinizi ayıklayın ve artık gerekmeyenleri atın. Engelleri kaldırın. O zaman ilişkiniz gelişip serpilecektir. E, partnerinizin böyle bir eylemde bulunması gerekiyor. Sizin de birazcık işte bu çatışma kaos döngüsünde e, büyüklük göstermeniz gereken bir an bu belli ki. Şimdi burada karakter e, çarpışmasını görebiliyoruz. Burası her iki bireyi de ilgilendiren enerjiler. O yüzden herkes için geçerli buradaki enerjiler. Burada e, yani öyle görünüyor ki bu sizin enerjiniz diye düşünüyorum. E, aşırı özverili, gereğinden fazla enerjiyi e, saçma potansiyeli vardır burada. E, kendisini geri plana atacak biçimde karşısındaki insanın menfaatini gözetmek, aşırı özverili olmak, aşırı vefalı olmak, aşırı verici olmak bir noktada yorgunluk yaratır. Alma verme enerjisinin dengesi bozulur burada ve birey dramatikleşebilir. E, işte bur- buradaki gibi bir e, işte çatışma enerjisini açığa çıkarabilir. E, şikayet edebilir, işte öykünebilir. E, yanı sıra burada karşınızda iddialı bir varoluş var. E, biraz manipülatif olabilir. Gölgelerini anlatıyorum bu arada. Mükemmel karakterler ikisi de. Ama gölgesi biraz ortaya çıkmış gibi görünüyor. Buradaki enerji kartlarından da bunu görüyoruz. Buradaki bazı enerjiler yüzünden de görebiliyoruz. Anlatacağım. E, karşınızdaki birey iddialı ve güçlü bir varoluş ama biraz manipülatif olabilir dediğim gibi, inatçı olabilir. Dediğim dedik, çaldığım düdük, benim dediğim, benim yolum, benim bildiklerim gibi bir tutum açığa çıkıyor olabilir. Böyle bir inatlaşma ve çarpışma enerjisi açığa çıktı belli ki. Fakat burada ne kadar yüksek bir potansiyele sahip olduğunuzun farkında olmanız, olmanız gerekiyor. Ee, burada üç tane çok güçlü enerji var. Bu, bu zaten tamamlanma, bütünleşme, bir aradalık, bir çatı altında bireylerin kendilerini güvende hissetmeleri, e, stabil mutluluk var burada, kutlama enerjisi var. Burası güvenli alan dediğim gibi, burası kalıcı ilişki. E, itimatla dolu bir alan. Kim istemez ki böyle bir tamamlanma ve bütünleşmeyi? E burada zaten zafer, başarı kartı var. Burada zaten belirli mücadeleler verdikten sonra birlikte bu ilişkinin e, ödüllerini e, birbirinizle ve sevdiğiniz insanlarla paylaşabileceğiniz bir enerji var. E, burası adaletli bir e, döngüyü temsil eder. Ancak, ancak e, adalet kartı söz konusu olduğunda her iki bireyin de eşit derecede ılımlı ve çözümcül olması gerekir bir ilişkide. Birbirinize karşı bu şekilde yaklaşarak dengeli kararlar almanız gerekir. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Bunu hatırlamak gerekir. Ama burada ne olursa olsun bu çiftin daha adaletli bir döngüyü yaşama e, imkanı var. Bunun bilincinde olması gereken bir çift var burada. Ama adaleti birlikte sağlamanız gerekiyor. Her iki bireyin de eşit derecede emek açığa çıkarması gereken bir pozisyon var burada. Ee, yine her iki bireyin de alanında özgürleşmesi gereken konular var burada. Bundan bahsetmek mümkün. Burası dediğim gibi herkesi ilgilendiriyor. Burada korku, kaygı, vesvese, şüphe, kıskançlık, e, işte kibir, manipülatif tutumlar, e, öfke patlamaları. Yani burası bir ilişkide bireyleri yönetmemesi gereken sağlıksız alışkanlıklar ve bağımlılıklar. Bireylerin bu alışkanlıkları ve bağımlılıkları yönetir hale gelmesi gerekir. İki bireyin inisiyatif kullanması gerekir ve blokaj yaratan e, işte ego bazlı duygu düşünce biçimleri, kurban zihniyeti vesaire işte yani dramatiklik, her neyse ilişkiye hizmet etmeyen alanlar, e, her iki bireyin de bunları sağlıklı bir şekilde yönetmesi gerekiyor bu ilişkide. E, çok güçlü bir kapasite var burada. Burası sabote ediyor belli ki ilişkinizi. Yanı sıra öneriler var burada. Artık iki tarafın da daha kararlı, adaletli bir döngüye doğru daha kararlı bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Biraz sakinleşin lütfen. Ee, biraz sakinleşip bazı değerlendirmeler yapmanız gerekiyor. Ee, içgörü ve farkındalık kazanmak adına sakin bir zihin vardır burada. Sakinleşin. Burası karışık zihin. Kafalar karışmış birazcık. Yani ne yöne doğru gittiğinizi bilmiyorsunuz şu anda. Her iki tarafta, her iki tarafında dinlenmesi gerekiyor. E, aynı zamanda bu blokajlardan arınarak esnek tutumlarla, ilhama ve fikirlere açık bir tutumla, bu ilişkide kendinizi geliştirmeye açık bir tutumla, amatör bir ruhla, en önemlisi esneklikle ilerlemeniz gerekiyor. Bakın burada bu iki bireyin gölgesi esnek değildir. Burası gölgede dramatikleşir, depresif davranır, işte huysuzluk yapabilir, kapris yapabilir. Burası da gölgesinde kibirli olabilir, öfkeli olabilir, manipülatif olabilir. Ee, hiç esnek enerjiler değil gördüğünüz gibi. Esnek bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor bu ilişkide artık. Hafif bir zihin, hafif bir yürek, hareket kabiliyeti getirir. Buradan, burası, bur, buradan çıkması gereken bir çift var. Burası sizi ele geçirmesin. Burada çok güçlü potansiyeller var. Hangi duyguları ve davranış ve inanç kalıplarını iyileştirmeniz gerekiyor? Burada özgüven eksikliği olabilir, özdeğer eksikliği olabilir. Ee, yelpazesi çok geniş buranın. Yanı sıra sabırlı olması gereken bir çift. Ee, bu ilişkide sağlıklı tohumlar ekmiş olduğunuz görülebiliyor. Buradaki potansiyel açığa çıkmazdı yoksa. Lütfen bu ilişkinize dair kaynakları sabırla, sevgiyle ve adanmışlıkla beslediğinizden emin olun. Öyle yaptığınız ölçüde bu ilişki serpilip büyüyecek ve e, evrene çok güçlü bir şekilde frekans olarak katılabilecek bir ilişki. E, özetle sanırım bu kadar canlar. E, bir dahaki aşka dair günün mesajında buluşmak üzere.